Evet, şimdi böyle bir kahve içilen mekana geldik. Bizim şoför getirdi. Böyle bir sürü yöresel tatlısı var. Kahvesi var. Umman kahvesi diye. Anam tadalım.
Çok değişik.
Bakıyoruz. Ne var anne içinde, ben de bakayım.
Bilmiyorum valla, çok değişik.
Annem bunu tattı.
Tahmin edemiyorum içinde ne olduğunu.
Alamadım. Anam beğenmemiş ama.
Çok farklı, değişik.
İçinden anne şey çıkıyor. Bu ne? Şey mi?
Safran var.
<laughs> İp diyecektim. Bakıyorum tadına.
Güzel.
Best one.
Ha, bunu beğenmedim.
Canım, bu güzel.
Bakayım buna. Bu mu güzel anne?
Evet.
Bu mu?
Hayır. Bu.
Çok da güzel değil yani ya.
Bu da hurma gibi.
Ben bunu da beğenmedim.
Üzümden yapmışlar.
Zencefil var bence bunlarda. Hadi bakalım. Herkes bunu sömürmüş, demek ki güzeldir.
بشمالين منها في الدوام.
Az alalım da.
بشمالين ألف زيد عندك. أنا نزيد عليكم.
İncirli ver bana.
نزيد عليكم بعدين.
Güzel.
Alabilirsin.
Ne dedin?
Anne şundan alma lütfen, ben yemem. Bu güzel.
İncirli güzel. Kardamon güzel, safran güzel.
Hangisi incirli?
Ver, gönder kaşığını. Bu.
Şu değil mi?
Şunu da deneyelim.
Aynısı değil mi? Şu değil mi senin dediğin?
Benim hoşuma gitti. İçindeki ceviz tanesi de güzel lezzet vermiş.
هذه بال with bread.
With?
With bread.
Bread.
Nice taste. Yes. Try.
Okay, I take it.
Oha.
Eat, no problem.
Aç.
Bak ما تعازم ربعك، تعال صب لهم قهوة، تعال.
Ben bu kadar alıyorum.
تعال.
خليتهم انا ياكلوا اول شيء على راحتهم.
خليهم ياكلوا ويتقهووا، مو يوسف.
Bu kadar.
Helva. In Turkey we say helva.
حلوى in Arabic name is حلوى.
In Turkey we say this.
Anne en çok hangisini beğendin?
حلوى.
Ben bunu beğendim nedense. Safranlı ve cevizli.
Ben de onu beğenmedim.
O neyle bana da ondan ver.
Safranlı ve cevizli.
Ben bir tek bunu beğendim. Bu çok kötü.
Walnut, fındık cevizlisi.
Baba tat, sonra fikrini söyle.
El zevce.
الزوجة.
Zevce.
Baba.
زوجتك.
Baba nasıl tadı?
الزوجة ما تربيها.
Nasıl tadı?
Bu son yediğim fena değil ama ben en güzeli bence safranlı.
En güzeli hangisi? Ben en çok bunu beğendim.
Bakayım ona.
Bu safranlı.
Bak bakalım.
Ben onu da beğendim. Bu da güzel.
Anne bunu hiç beğenmedim. Lütfen bundan almayın.
Ben bunu da beğendim aşkım. Güzelmiş bu, değişik.
Safranlı olmanı da versene. Baba o senin beğendiğinden bana verir misin? Al, çok az var ama.
Az o.
Oha. Baba bana gerçekten çok az.
I am okay anyway.
Yes?
Baba.
I don't need helva.
Sen cebelleşiyorsun. Baba çok az var, çok az.
But halwa is good healthy. No.
<laughs> Yeah, okay.
Baba o nasıl az ya? Minnacık minnacık. Bu çok o çok baba gerçekten çok bak. Baba yemeyeceğim, ziyan olacak.
Yeah.
Baba koyar mısın geri?
C'est bon. Ah oui, bah.
<laughs>
Huh?
Allah'ım yarabbim. Tadıyoruz şunu. Çok koydu ya.
I like today. This one's best and best. Really, with the bread. Really is nice.
Eh. Ama baba.
This is also nice, and that one's nice.
Güzel.
Thank you.
Değil.
C'est celui-là au noir.
Nice. Umani coffee, yeah?
Omani coffee.
Omani Cafe varmış şimdi. Omani Cafe'yi try.
Soft coffee, not like Turkish.
Hı hı.
Turkish coffee is too strong.
It's strong.
This is soft coffee.
Hı hı.
Bizim kahve çok <laughs> güçlü, ağırdır. Ben severim.
Thank you.
Sert diye çevirmek.
Sert.
Sert.
Evet sert. Doğru.
Bu mu kahve?
Biz içeriz.
مال خالي قبلنا.
Abi kahvenin rengi. Çok yakın çekiyorum. Bir dakika şöyle.
Ne diyorsun Hatun?
مال مال مينا ده
ها؟ ايه.
Şu daha kahve tadı var bunda.
من برا.
ايه.
Hı.
Evet. Daha böyle sulu kahve şey yani sulu kahve dediğim çok sulu,
Neli alalım? İstediğin var mı?
Ama dayanır mı?
fazla su konulmuş kahve gibi.
Ekşir bence bunlar.
Ama bence almayalım ya. Ben beğenmedim.
How long it is fresh? My friend. How long it is fresh?
For today, this one.
2 days.
All.
Today only for.
Today.
Today.
Yeah. Morning.
Okay, morning, but when we bring it to our house to Turkey, it is still fresh?
If the weather is cold, no problem how long.
Uh-huh.
Bozulur aşkım, ekşir bunlar.
If the weather is cold.
You have good weather.
Kocacığım. Aşkım bunlar
But here,
Güzel.
ekşir ekşir.
1 week,
One week.
yes, the weather not so good here.
One. Uh-huh. Burada bir hafta.
But when you bring in your country, it's cold weather, no problem 2 weeks.
Dolapta dursa olur da dolapta durmadığı için bozulur.
Okay.
Yeah. More coffee?
2 gün bir gün falan kalsaydı götürürdük.
Evet.
Hadi yavaş yavaş kalkalım o zaman.
Kalkıyoruz.
No coffee Italian, no coffee French.
Şimdi burada Domino's varmış. Domino's'un aratması. Tuvalet yok gittiğimiz yerde. O yüzden Domino's'un yine kullanıyoruz. Şöyle Domino's. Fiyatları çekeyim mi? Fiyatları yazmaz.
Bir tane tuvalet var içeride, eminsin değil mi?
Fiyatları çekecektim. Fiyatlar yok. Bakayım. Görünüyor mu? Ben şöyleyim. Böyle.